Arkadaşlar merhaba. Bugün size canlı kalamar takımı nasıl yapıldığını göstereceğim. Daha önce mutlaka izlemişsindir diğer videolarda da. Ama biz de bir yapalım dedik. Detaylı bir şekilde göstereceğiz nasıl yaptığımızı. Şimdi bunu 0.70 kode kullanıyorum. Florokarbon, %100 florokarbondur bu. Kimi 1,5 kulaç yapar, kimi 2 kulaç yapar. Ben tahmini 2 kulaç yapacağım şöyle. Şimdi iğneleri paketlerinden çıkartmak için, zaman kaybetmemek için hani şunları hazırladım zaten, paketlerin dışına koydum. Ana kattaki iğnemizi şey kullanıyorum. 6-0 Fudo'nun teflonunu kullanıyorum. Bugün bunu tercih ettim. Üstündeki gezer iğne de 4-0 olacak. Şöyle iğnemizi isterseniz düğümsüz düğümle de bağlayabilirsiniz. Misina kalın olduğu için ben normal düğüm yapmayı tercih ettim bunlarda. Şöyle iğnemizi bağlayalım. Bu normal çekmekle sıkılmayacak bu kalınlıktaki misinalar. O yüzden pense yardımı alıyoruz. Gergi aparatımla şöyle bir güzel oturtturuyorum düğümü. İğnemizi bağladık, ana kattaki iğnemizi. İsteyen burasını yakabilir. İsteyen biraz pay bırakabilir. Düğümün daha da kendini sıkma ihtimali olması için, hani daha da sıkınca boşa çıkmasın düğüm diye bu şekilde düğümümüzü bağladık. Misinamız mutlaka üstten çıkacaktır. Yani arkasından çıkmayacaktır halkanın. Tam üstünden çıkacaktır ki yine şu şekilde dümdüz durması lazım. Ondan sonra biz dün burada bir konuşma geçti arkadaşlarla bir sohbet muhabbet esnasında. Dediler ki abi boncuk koysak daha iyi olmaz mı üstüne? Hem fosfor yapar. Olur dedim, mantıklı gelen her şeyi kullanıyoruz, deniyoruz. Şöyle bir boncuk koyuyoruz. Bunu da hırsızın üstüne getireceğiz. Asist iğnemizi taktığımız zaman şu dip tarafında sıkıştırma yapıp da misinamızı patlatmasın diye şöyle bir boncuk koyuyoruz üzerine. Ondan sonra da gezer iğnemizi geçiriyoruz.
Tekrardan arkasından alıyorum bakın. Arkadan öne doğru çıkartıyorum. Şu şekilde bıraktığım zaman dimdik durması lazım. Bunları normalde ayakta yaparım. Burada size çekim yaparken oturmak zorundayım. Şöyle küçük bir mengene yardımıyla şurayı sadece tutturuyorum. Şöyle bir ip fark etmez, 4 kat 8 kat yapabilirsiniz bu ipi. Rahat bağlayabileceğiniz şekilde az bir şey uzun kesiyorum böyle. Ondan sonra şuraya normalde bir kör düğüm yapıyorum. Hani basit bir takımdır. Sadece görün diye çekiyoruz bu videoyu. Bu başlangıç yeri olacak. Bunu tatlı sert sıkıyoruz ki çok sıkmayalım. Çok sıkarsak hareket etmez. Şuraya yakacağım daha sonra. Ondan sonra şunu şöyle çevresinde sarmaya başlıyorum. Gezeri bağlıyorum yani uzun lafın kısası. Her düğümden sonra tatlı sert bunu sıkarak devam ediyoruz. Evinde mengenesi olmayanlar bunu yaparken birinden yardım isteyebilirler, tutturabilirler birisine bunu.
Veya da sitemizden hazır olarak satın alabilirler.
Veya sitemizde, dükkanımızda bu takımlar hazırda mevcut oluyor. Malum kalamar zamanı, canlı kalamar çalışacak zamanlar yaklaşıyor kırmızı balıklar için. Bunu buraya kadar yaptıktan sonra 8-10 kere sarmaladıktan sonra şöyle bir kapatma düğümü yapıyorum ben çevresinden çevreleyerek bunun. Bunu da şöyle tatlı sert şekilde sıkıyorum. Şunu biraz daha keseyim.
Çıkartayım şunu da. Misinayı yakmayalım. Buraya dikkat etmelisiniz. Şu bıraktığımız payları köreltiyoruz çakmak ucuyla. Bunu cereyan yapan yerde, rüzgar alan yerde normal çakmakla yapmayın arkadaşlar. Normal çakmağın alevi yatar yatmaz yeniden bağlamak zorunda kalırsınız. Takımınızı yakarsınız. Yani bu şu şekilde gezer olmuş oluyor bu. Şöyle yukarı aşağı kalamarın boyuna göre bunu gezdiriyorsunuz. Şimdi asistlerimi de bağlayayım. Şuraya yine iki tane onların 2-0 iğnesini. Bakın circle iğneler kullanıyoruz. Şöyle tahmini 35-40 santim bir parça kesiyorum. Bunu düğümsüz düğümle bağlayabilirsiniz. 7-8 kere yuvarlayınca iğnenin etrafında şöyle düğümümüzü gerdiriyoruz. Sonra diğer tarafa geçelim. Şöyle yaklaşık 15-16 santim gibi bir pay bırakıyoruz. Sonra bunu da şöyle halkalı normal iğne bağlar gibi. Dikkat edin, iğne avucumun içinde. Yani gevşek tutarsanız bu iğne bir tarafa saplanabilir. O yüzden dikkatli olmalısınız. Bir de circle iğne. Sonra şu fazlalıkları alıyorum. Yani bitmişi 20 santim yoktur değil mi bu? Yoktur. 18 santim gibi, 19 santim gibi bitmişi kalınca yeterli oluyor. Bunu ikiye katlıyoruz. İğneleri eşitliyoruz. Bakın şu şekilde iğneleri eşitledim. İkiye katladım. Boncuğumuz burada. Boncuğumuz şurada. Boncuğumuzun iki iğnenin arasında boncuk altta kalacak şekilde yapıyorum bunu. Şöyle halkadan bir kere geçirdim. Çevirdim, bir daha geçirdim içinden ki düğüm kendini sıksın. Tabi boncuk gezdiği için aşağı geçti.
Şuradan da şöyle sıkıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bunu boncuğun üstüne getiriyoruz. İğneler de saplanıyor. Yani şu şekilde. O kalamarınızın boyuna göre şu mesafeyi iki iğne asistlerle asıl iğnemizin arasındaki 6-0 iğnemizin arasındaki mesafeyi daha kısa da yapabilirsiniz. Daha da uzatabilirsiniz. Tercih sizin ama ideali 2,5-3 santim. Bu biraz fazla oldu şu anda. 2,5-3 santim kalınca yeterli oluyor. Ondan sonra şöyle köpük. Özellikle büyük boy. Misinamıza gam yaptırtmamak için. Görüyorsunuz nasıl oluyor. Lüllü oluyor bunlar. Kendi bobini daha küçük olduğu için bakın şöyle. Büyük köpüğe sarıyorum ben bunları. Eva'ya sarıyorum daha doğrusu. Önemli olan şunların ikisinin aynı boyda kalması. Çünkü bunları ikisini aynı anda saplıyoruz. Kalamarın artık kolları diyelim, ayakları diyelim. Şu şekilde. Ondan sonra da şöyle üstüne yazıyoruz zaten. Kullandığımız malzemeler de üzerinde. İğneler farklılık gösterebilir. Bunu gösterdiğiniz bunu veriyorsunuz demeyin. Şu andaki iki takım da birebir aynı. O anda neye karar veriyorsak o takımla yapıyoruz. Ama emin olun yaptığımız takımlar fangri mercanlar olsun, sinaritler olsun, bu takımların ne iğnesini kırabilir ne de açabilir arkadaşlar. Herkese rastgele bol trofeli günler dileriz. Hazır kalamar takımı yaklaşırken böyle ufak bir video çekelim dedik. Zamanınızı aldık. Dima Balıkçılık, oltayagel.com internet sitemiz. Oralarda bulabilirsiniz. Hoşçakalın.
Kullandığımız malzemeleri de linklerini videonun altına yerleştireceğiz. Oradan bakabilirsiniz.